Arkadaşlar merhaba. Bugün servise gelen M S I G yetmiş altı Gaming bir laptopumuz var. Hep birlikte bu cihazımızın onarım işlemlerini gerçekleştireceğiz. Müşterimizin e, iki farklı şikayeti var. Öncelikle bir tanesi gördüğünüz gibi U S B portlar çalışmıyor. Yapmış olduğumuz incelemelerde U S B portlardaki e, enerjinin olmadığı, yani U S B porta gelmesi gereken beş volt hattında bir sorun oldu. Gördüğünüz gibi herhangi bir e, ışık yakmıyor. Sağ tarafında harici kart üzerinde iki adet U S B port mevcut. Şöyle sol tarafına taktığımız zaman da gördüğünüz gibi çalışıyor ve enerji geliyor. Birinci sıkıntımız bu. İkinci sorunumuz ise e, cihazda bulunan ekran kartının kod kırk üç hatasında kalması arkadaşlar. Bunun da sebebi e, yanlış bakımdan kaynaklı. Çünkü komple termal macun sürmüşler termal pedlere, işte üzerindeki MOSFET'ler vesaire tüm her yerine termal macunla bakım yapmış bir bilgisayarcı ve iki ay sonra da bu arızaya düşmüş. Şimdi öncelikle U S B portlarımızın onarım işlemlerini gerçekleştireceğiz. Daha sonra da e, hep birlikte V RAM değişimi gerçekleştirip cihazımızın ekran kartını onarmayı deneyeceğiz. Umut ediyorum ki e, çipe bir zarar vermemiş olmalarını e, temenni ediyorum. Çünkü dediğim gibi çok aşırı derecede termal macun sürülmüş, her yerine sızmış. Ben şu anda e, board'u temizledim. Sadece şu anda e, test etmek amacıyla az bir termal macun sürdüm cihazımıza. Şimdi işlemlere başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir U S B port devresi harici bir kart üzerinde olduğu için kolay olan e, işlem bu olduğundan dolayı öncelikle U S B portlarımızın onarımını gerçekleştireceğiz ve daha sonra da ekran kartımızda V RAM değişim işlemini bayağı sağlayacağız. Şimdi işlemlere başlıyoruz.
You're so good, but not for me. Don't try to be a person you'll never be. Can't see we're different, boy, it's not a secret. Every time I see you, I wanna say, I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I will shout louder, I'm not love. Ooh, you're so good. Every day I hear that words all from You look, you're so good. Maybe I could see it, but that's not true. Can't see you different, but it's not secret. Every time I see you, I wanna say, can't see you different, but it's not secret.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bilgisayarımızın onarım işlemlerini gerçekleştirdik. V RAM değişimini sağladık ve U S B portlarımızın onarımını tamamladık. Şöyle gördüğünüz gibi muhtemelen bozuk bir U S B aparat takmışlar. Ve buna bağlı olarak U S B beslemesinde e, sıkıntı vardı. Yani voltajlar çıkmıyordu U S B hattımızda. Onların onarımını gerçekleştirdik. E, ekran kartımızın da arızalı V RAM'ini değiştirdik. Şu an için e, testlerden başarılı bir şekilde geçiyor. Herhangi bir sorun kalmadı. Şimdi bir de e, diskin takıp Windows'ta bir kontrol edip ondan sonra e, cihazımızın bakım işlemlerine geçeceğiz. Bu cihazın bakımları bizi bayağı bir uğraştıracak çünkü dediğim gibi e, üzerine termal putty, termal pad olması gereken yerlere komple termal macun sürmüşler. Bundan dolayı e, sıfırdan bütün malzemelerini yerleştireceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi e, birkaç kez üst test yaptım. Herhangi bir sorunumuz kalmadı. Şimdi diski takıp Windows ortamında bir ekran kartımızı kontrol edip ondan sonra bakım aşamasına geçeceğiz cihazımızın. Bizi bayağı bir uğraştırdı arkadaşlar. Videoları çok fazla uzatmamak için aşama aşama e, çekmedim. Öncelikle U S B portlarımızı onardık. Daha sonra ekran kartımızı kod kırk üç hatasından çıkarttık. Yani çıkmış olduğunu e, varsayıyorum şu anda. Çünkü V RAM'lerde herhangi bir sorun kalmadı. Cihazımız şu an için olumlu görünüyor. Şimdi diski takıp tekrardan birlikte test edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, Windows'u açtık. Gördüğünüz gibi Nvidia ekran kartımızı şu anda algılıyor. R T X üç bin seksen Ti ekran kartımız var e, bilgisayarımızın. Şöyle özelliklerimizde i dokuz on ikinci nesil işlemcimiz var. Gayet e, güzel bir e, cihaz. Şu an için e, herhangi bir ters durum yok arkadaşlar. Zaten kod kırk üç hatasında kalıyordu. Sizler de hep birlikte ilk e, V RAM analizi yaptığımızda da arızalı bir V RAM'in olduğunu tespit ettik. Gördüğünüz gibi şu an değişimini gerçekleştirdik ve e, cihazımız test hazır hale geldi. Şimdi e, işin biraz daha zor olan kısmı cihazımızın bakımlarını gerçekleştireceğiz. Şimdi videoyu kapatıp bakımlardan tekrardan devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, bakım işlemini gerçekleştirdik. Termal puttilerimizi yerleştirdik. Biraz da e, kalın koydum zaten blok basınca komple V RAM'lerin üzerini kaplayacak şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi pulslar kullandık.
M X dörtte termal macun sürdük. Şimdi e, cihazımızın temizlik işlemlerini yaptık. Kapatıp hep birlikte test edeceğiz. Ve daha sonra videoyu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi bakım işlemlerimizi gerçekleştirdik ve cihazımızı teste aldık. Bir süre oyunda test edeceğiz. Değişik test programlarıyla kontrollerini sağlayacağız ve daha sonra müşterimize cihazını teslim edeceğiz. U S B portlarımızın onarım işlemleri de gerçekleşti. Herhangi bir sorun kalmadı. Bakımlarını da yaptık. Şu an için teste hazır hale geldi. E, zaten ilk sıkıntıları sizlere de e, gösterdim arkadaşlar. U S B portlar arızalı. Ekran kartında kod kırk üç hatası var. Masaüstü ekranında görüntüde çizgilenmeler yapıyor. İlk o e, kısımları atladık. Hiç Windows ortamında test etme gereği duymadık. Zaten e, arızalı verimizi tespit ettik. Direkt değişimlerini gerçekleştirerek doğru bir tespit, doğru müdahaleyle cihazımızın onarım işlemlerini tamamladık. Yani şimdi piyasadan çok e, cihazlar geliyor bu şekilde. Aslında olay V RAM'lerle ilgili ama rastgele bütün çiplerini, V RAM'lerini ısıtıyorlar. Daha önce işlem gören laptoplarda özellikle arkadaşlar onarım işlemi çok olumlu olmuyor. Olsa bile sıkıntı yaratıyor. Çünkü rastgele sağına soluna ısı uyguladıkları için. O yüzden e, laptoplarınızı bir servise vermeden önce iyice detaylı bir şekilde araştırmanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi gayet tertemiz. Cihazımızın bütün kusurlarını giderdik ve çalışır hale getirdik. Müşterimize iyi günlerde kullanmasını diliyorum. Bize güvenip tercih edip yolladığı için de teşekkür ediyorum. Sizler de bu tip durumlarda tüm Türkiye genelinden gönderim sağlayabilirsiniz. Anlaşmalı kargolarımızla ağır ses ücreti almıyoruz. Özellikle laptoplarda daha önceden işlem görmeyen cihazlarda almıyoruz. Daha önceden işlem gören laptoplarda zaten e, onarım olumlu olma durumu çok olmuyor açıkçası. Dediğim gibi yani piyasada çok maalesef ki e, bilgisayarcı arkadaş var. Hepsi kurcalıyor, ısıtıyor. Yani şu cihaz bugün Türkiye şartlarında gayet pahalı bir cihaz. O yüzden bu tip makinelerinizi riske atmayın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerin de bunlara benzer sıkıntılarınız, şikayetleriniz varsa bizimle her zaman iletişim kurabilirsiniz. Daha sonraki onarım videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.